Rainbow Friends oynuyor. Bugün otobüse binip böyle kargo böyle kutuya dönüşüyor. Böyle B'ye basıp böyle zaten böyle eğiliyor. Böyle eğilip kutuya basıp böyle arkadaşlar bir tane canavar var. 15 kişilik geziye çıkıyoruz. Böyle canavarlar falan var. Kimden nereden biliyorsam da söylüyorum arkadaşlar. Şeyden biliyorum. Han kanaldan izlemiştim arkadaşlar. Han kanal. Han kanaldan izlemiştim. Evet. Biz de bugün Han kanalının oynadığı oyunu oynuyoruz işte. Şöyle biz de oynayacağız aynısı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyun başlıyor. Bakın biz var. Şu an az kişi girdik. Biraz uzun sürebilir. Bak tuhaf dünya. Biz Luna Park'a gitmek istiyor. Gidiyor canavar gidiyor onu çeviriyor. Bakın diğer tarafa gidiyor sonra. Anladınız? Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aga çok çok zor. Evet arkadaşlar. Chatte selam. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar çok kişi şu an. Çünkü arkadaşlar oyun dondu orada. Tekrar girdik. Oyun dondu. Bu sefer arkadaşlar çok kişiyle geldik. Bayağı kişiyle geldik. İnşallah bu sefer donmaz. Donmadı, tamam güzel. Adamı kaçırıyor arkadaşlar. Şimdi bak. Şimdi biz bir sürü kişi. Ben neredeyim? Ha ben şuradayım. Görev yapacağız. Bunları bulacağız arkadaşlar. Dağıldı. Bunları bulmaya çalışacağız. Bir canavar var arkadaşlar. Mavi canavar. Kutunun içine girmemiz gerekiyor. Bak Türkçe altı şey var yazı. Bakın arkadaşlar biz bu kadar kişi. Mesela kutuya gelince canavar bizi göremiyor. Mavi yaratık var. Gittikçe artıyor sayılar. Böyle eğilip bentlerden geçelim. Ben kutunun içine giriyorum şimdi. Ama canavar öldürünce Robux vermeniz gerekiyor. Robux'um yok. Bu yüzden burada çok dikkatli kaldım. Şu an o kadar gerile gerile oynuyorum bu oyunu.
Blok bulacağız. Bakın 24 tane. Koyacağız. Eski yerlerine koyacağız. Farklı farklı yerlerde. Niye kutulara giriyorlar? Canavar mı çıktı? Çıkayım mı? Gir gir gir. Bakın şurada mesela vent var. Eğilip geçebiliyoruz. Onlar gibi bir şeyler. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı. Bak mesela birisi öldü bak. Microsoft diye birisi öldü. Ay ya ben üzüldüm. Evet arkadaşlar böyle ölüyorlar gördünüz. Kutuda onun canavar her an çıkabilir. Bizi gördükten sonra kutuya girersek yine öldürüyor. Böyle biz görmeden kutuya girmiyor. Abi kişi daha öldü. Oğlum niye ölüyor herkes? Blokları bu. Biliyorum. Bak abi kutudayız. Bakın yaratık böyle. Görüyorsunuz bakın. Böyle mavi. Kutuya girince bir şey yapmıyor. Korktum birden karşıma çıktı. Arkadaşlar pusun. Biz niye canavarı yakalamaya çalışıyoruz ben anlamadım. Uyarı işareti diyor. Yani beni gördü mü? Speed. <laughs> Abi eğilemiyorum. Kaç kaç kaç. Uyarı işareti verdi sandım ki. İyi ki adamı yedi, Allah razı olsun. Şöyle kutunun içine girek de. Bakın mesela bakın. İki kağıt korktum. Bir kişi daha öyle. Böyle bakın kartımda mutlu resmi var. Görüyorsunuz ki bir blok kalmış. Bakın 23'te 24. Çok pusu. Oğlum ben bir tane bile blok bulamadım. Çıkayım mı? Şöyle bakın. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bak da. Adam orada. Şuraya girek. Belki blok buluruz. Bir şey buluruz. Ha, oğlum önümü patlattın lan. Canavar yok değil mi? Biraz çıkak kutudan. Bakın. Pus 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 burada çıkabilir. Şöyle pusa pusa gir. Bakın bir blok kalmış ya. Bir bloku da bulamıyor. Aa selamünaleyküm. <laughs> Takip edek mi onu? Gel seni takip ediyorum. Abo. Tipe bak kral tipine bak. Arkadaşlar gittikçe yaratık. Bu son bloğu bulduktan sonra bir de yeşil yaratık gelecek. Hem mavi hem yeşil. Ha bak bir tane blok orada gözüktü gözüktü vallahi gözüktü. Şurada gözüktü. Gitmemiz gerekiyor ama canavar da oraya gidiyor ha. Şu canavar ha çakal.
Orada mı? Bir bakın, Allah korktum lan. Evet arkadaşlar, text diyor. Şimdi bir canavar daha gelecek. Altta zaten alt yazı yazıyor. Umarım şey. Burada yeşil yaratığı arkadaşlar, gözleri kör. Bunun gözü kör yani yeşilin gözü. Onu söyleyeyim. Okuyayım istiyorsanız size. Bak. Çıksın yazı. Zaten diyor ki bir dakika Türkçe çevirsin. Bak. Diyor ki biraz dinlen, yarın için ihtiyacın. Yani arkadaşlar ne desem gözü kör yani. Mavi yaratık gibi şey değil. Mavi yaratık gibi önünü göremiyor yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar yani. İki yaratık olacak şimdi. Bu sefer başka bir görev yapacağız. Şimdi yeşil ile mavi olacak. Maviyi biliyorsunuz. Bak yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenme gerek yok. O gözü kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Evet yani gözü kör biraz. Tam ama o kutuda bizi yakalayabiliyor mu? Onu unuttum ha. Bu arada yeşil bizi yakalayabiliyor mu? Kartonun içindeyken. Yeşil de var. İki tane yaratık var artık. Gittikçe zorlaşıyor. Sonra bir tane turuncu geldi. Selamünaleyküm kardeş. Bizim mavi abimiz burada. Yeşil nerede acaba? Bak mavi burada. Bak mavi <laughs> abimiz. Selamünaleyküm. Çıkmayak kutudan vallahi o çok. Yeşil nerede arkadaşlar? Yeşil de görürsek gösterir. Mavinin ilk arkadaşı. Bak mavinin ilk arkadaşı. 1991. Onun kutudan çıkmayın lan. Lan kapıyı kapatıyorlar üstümüze bir de. Adam var mı? No escape, çıkış yok. Ha, çok yok. Çok kaçış yok. Arkadaşlar burada mavi şeyler görüyorum. Şu bakın Sort Pack Sound var. 15 tane. Aa bak bizim mavi abimiz burada. Selamünaleyküm. Allah bir de kutudan yanlışlıkla çıkıyorum var ya gebertir ha. Tamam abi sen görüşürüz oğlum. Kaç kaç. Pus pus. Beni gördü galiba. Beni gördü, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birkaç kişi öldü.
Yeşil nerede? Yeşil de buluruz yakında. Buradan geçmiyor. Hadi koy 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 hızlı. Bitiriyorlar arkadaşlar. Bir kişi daha bulundu. Nane yok. Oh. Kamil var. Ne oluyor ona? Onu bitirince korkunç bitiriyorlar ha. Evet, bitirdik. Bu sefer de turuncu yaratık. Artık yeni yaratık geldi arkadaşlar. Bak bir sürü yaratık geliyor. Yemin ediyorum ha. 3 tane yaratığımız oldu şimdi. Bakın turuncu mağarasını terk etti. Belki yemeğin kokusunu almıştır. Şimdi arkadaşlar 3 tane yaratıkımız var. Bunlar da eğlenenler. Biz bakın yukarıda izliyorsunuz falan. Çok az kişi kaldık. Bak bu yeni geceye yaşıyoruz. Arkadaşlar turuncu böyle turuncu yollardan geçiyor. Turuncu da var. Artık 3 tane yaratığımız var. Mavi, yeşil, gözü kör olan yeşil, bir de turuncu. Nane yedik galiba. Turuncu da var. 3 kişiyle hayatta kalacağız. 3 canavara. Bu son gece. Biliyor kardeş hadi. Son gece değil mi? Yine tamir şeyleri bulup ben zaten bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ay turuncu çok kötü. Kutunun içine girin ya. Korkuyorum valla. Şuradan bak, şuradan canavar çıkıyor. Niye kimse kutuya girmiyor? Oradan çıkacak. Girin bence. Bunlar niye korkmuyor? Ne lan? Yeşil çıkmaz değil mi karşımıza? Yeşil. Niye girdiniz? Siz girince ben de giriyorum korkumdan. Bu da arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çocuklar şu canavara baksana siyahlı. Bu adam pro'ya benziyor. Aa, buradan girebiliyor mu? Şöyle gire. Ne var burada? Aa, ben burada halay çekeyim o zaman. Oy ben <laughs> Tamam tamam çaktırım. Ya niye giriyorsun kutuya? Çıkak ya. Tiyatroya gel. Oğlum bak şu 4 tane 14 tane oğlum onu füze bulmamız gerekiyor. Aha birisi gitti. Birisi Allah'a kavuştu. İkincisi de kavuştu. Ama herkes gidiyor. Kaç kişi kaldık bu arada? Bir ben varım, bir de 2 kişi daha vardır herhalde. Herkes ölüyor abi. İnşallah onun yeşilliği görmedik. Fotoğrafını gördük de.
Bak Kamil yaşıyor, tamam. Bunlar pro. Proların yaşaması gerekiyor. Al onu ananı. O ne lan? Aa, turuncu canavar gelecek. Bakın iyi izleyin. Bak. Bak. Tamam vereyim. Arkadaşlar bakın turuncuyu göreceksin. Bak. Turuncuyu göreceksin. Bakın turuncuyu gelecek, bak turuncu. Bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar yavaş çekimi alın siz. Gidin o ayarlardan yavaşa alın. İzleyin orayı. Geçti. Aa selam, bak mavi de geldi. Mavi bir şey diyeceğim. Senin yeşil nerede yeşil? Onun. Yeşil arkadaşın nerede? Mavi dolaşıyor yerlerde. Yeşili gördük de şeyi görmedik. Ay yeşili hiç çıkmadı karşımıza. Ha, şans var ya. Yeşil galiba çok dolaşmıyor arkadaşlar. Kör ya. Uyuyor herhalde ya. Oğlum hiç çıkmadı lan. Bir kere çıksa karşıma. Oğlum şu oradayken ben... O ne lan? Bu ne? Tipine bak. Bu ne lan? Bu ne lan? Ananı. Ben kaçayım. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ben kutuya gireyim de yeşil çıkar karşıma şimdi. Belamı bundan bulmayayım vallahi. Vent'te bir şeyler geziyor. Bulamıyor ki, herkes öldü galiba. Leaderboard 4 kişiyiz. Abi niye kimse bir süre bulamıyor? 4 tane süre kaldı yani. Buradan çıkmasın değil mi? Buradan çıkar. Ben korkuyorum abi vent'ten buradan geçmeye. Yeşil nerede bu arada? Yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. Böyle hızlanak da biraz hızlı gidek ya 2 saat. Şuradan geçecek de. Allah korktum lan. Ne oluyor ananı? Ne oluyor bismillah. Lan hayır, turuncu canavar gelecek aman. Buraya saklanayım da çaktırma. Bakın arkadaşlar. Turuncuyu göreceksiniz. Oğlum turuncu da çok hızlı. Turuncu arkadaşlar bu. Turuncu bak, turuncu renk ya.
<laughs> Tipe bak ya. Kerize benziyor. Hani kerizin önünde gidelim. Gelmez değil mi buradan? Ben kutuda olduğum için bir şey yapmadı. Beni görmedi. Aha. Bir kişi daha gitti. Tamam. Gittiğine göre. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar tipini? Evet. Aa bak orada bir tane füze var. İki tane orada bakın. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Tövbe tövbe. <laughs> Yeşili gördünüz mü arkadaşlar? Önüm patlattı. Bakın şurada iki tane füze var. Bir tane burada kaldı. Neyse onlar, ben yeşile bakacağım. Bismillah. Yeşili gördünüz mü? Oğlum önüm patladı. Adam aldı. Ver yeşile bakayım. Oğlum önüm patladı. Oğlum bir de aniden unutuyor. Önüm patlıyor. Evet arkadaşlar bitirdik. Evet arkadaşlar. Ne oldu yine ya? Oğlum bak hatırlamıyorum. Yine mi yeni canavar gelecek ya? Oğlum bak. 3 tane yine iyi mi? Eğlenenler. Oha Kamil'le ikimiz kalmışız. Kamil çak kanka. Kanka çak. Çak kanka. Çak kanka lan. Çak lan. Oğlum bu adam ölmüyor. Oğlum kaç tane gece var? Bu son gece değil miydi? Ben an kanalda izlemiştim. Turuncu canavara kadar vardı. Bir tane daha mı gece var? Oğlum kaç gece var ya? Bak yeni yaratık gelirse öldürtürüm ha. Bak yeni yaratık gelmesin. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Hıh. Ya bakteri mi? Çüş be. Kamil abimiz var tek. Arkadaşlar 4 tane bakteri ne yapacağız? Bu mu? El feneri bu. Şu an var ya.
Kamil yaşıyor mu? Kamil. Tamam geliyorum. Bir dakika. Şu oyun musun? Bir tane batarya buldum. Batarya yani. Oğlum Kamil öldü vallahi. Tek kaldım galiba. Ya oyundan çıktı ya öldü. Evet arkadaşlar <laughs> 2 senede bularım. Bir şey çıkmadan. Koş koş koş. Çık. Abi vurma. Abi gelme abi. Allah beni görmedi. Tamam tamam. Abi gördü sandım bir de. Bak.
Gel kızım.
Abi ay yeşile bakın. Kör yeşil. <laughs> Tipe bak.
Gel.
Bu beni görüyor mu lan? Oğlum kör adı üstüne kör yani.
Gel çişini.
Oğlum çekil de şu bataryayı alayım. Böyle saf saf bakıyor zaten. Sinir oldum, tipine bak. Tipini sıç. Oğlum bir gitsene oğlum, bakma bana öyle, bak bak korkuyorum, kolunu uzatma.
Canım benim.
Ya oğlum senin tipini. Gitsene oğlum, 2 saat bakıyorum bana şey gibi.
Herkese fayda yok. Herhangi fayda yok.
Kamil yaşıyor, Kamil adamsın, bir şey yap Kamil. Kamil bu çekilmiyor. Kamil bu salak çalışmıyor vallahi Kamil. Kamil şuna bir şey de Kamil. Kurban olayım vallahi, çekilmiyor.
Yes! Tamam geldim, tamam geldim, tamam geldim, tamam geldim. Tamam geldim, geldim.
Kurban olayım.
Geldim.
Kamil abi beni götür vallahi. Zaten o ne lan? Bismillah. Ben bu adamlardan korkuyorum ha. Bu adamlardan korkulur ha.
Tamam, şekerim var, şekerim var.
Ne yapacağız? Bunu mu takacağız? Tamam.
Çıkış yapayım mı?
Yok.
Yapayım aşkım.
Evet arkadaşlar ve ne oluyor?
Yağmur istiyorum. Sen yapar mısın?
Elektrikler geri geliyor. Evet arkadaşlar.
Bir şeyi anla.
Elektrikler geri geliyor ve
Bir şeyi anla.
görünüşe göre işe geri döndük.
Var mı şişin?
Tengekstir. Son gücü tekrar açtım. Evet arkadaşlar, ödül olarak bizi serbest bıraktılar ve
Yap şişini.
videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Kamil'le ikimiz kaldık arkadaşlar sadece. Kamil'le. İyi yaptı ha adam. Adam olmasa ben yapamazdım he 2 sene. 2 sene yapamazdım.
Ablam.
2 sene yapamam. Partiden sonra hepinize belki söz verin. Bakın Kamil'le. Bakın çarpı olanlar hepsi öldü arkadaşlar.
Bundan ver şu çok kötü olacak. Yağmur.
Ve yeni gece. Neyin
Ver bak.
Evet arkadaşlar.
Ya bak Sinan yapma.
Gidiyoruz arkadaşlar ve videonun sonuna gidiyoruz arkadaşlar.
Allah'ım sinirlendim ya yapma.
Ve iyi eğlenceler dedi. Ve iyi eğlenceler mi? Nasıl iyi eğlenceler lan? Ha, oyun mu oynayacağız? Don't the ball.
Tamam tamam.
Bu ne lan? Don't the...
Tamam.
Gökkuşağı arka. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Sinan sen çok yaramazsın.
Bu ne lan?
Yaramaz senin
Allah gel. Oğlum tipe bak.
Geç şuraya, seni buraya
Uyuyor vallahi. Abi bu bize.
Sinirlen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ver onu.
Bismillah. Abi gelme, abi gelme. Abi gelme. Abi korkuyorum. Abi ne yapacağım?
Sinan bak ver, çok kötü olacak.
Abi.
Ver bak, çok fena olacak.
Aa.